En zekiler. Şempanze. Şempanzeler yüzlerinden akıp giden duyguları, karmaşık sosyal yaşamları ve gelişigüzel gerçekleştirdikleri koordineli davranışlarıyla zeki olmaktan çok daha fazlasıdır. Muazzam kapasitede beyinlerle doğan bu hünerli maymunlar hızlı öğrenirler. Dalları ve taşları alet olarak kullanan bu şempanzeler gizli yarıklardan değerli yiyecekleri çıkarabilirler. Esnek sosyal topluluklarda yaşayan küçük gruplar gelir ve gider. Güçlü hafızaları ve köklü sosyal bağları sayesinde uzun süre görmedikleri fertleri bile unutmazlar. İlk günlerdeki karmaşanın içinde kurulan bağlar çoğu zaman hayat boyu süren dostluklara dönüşür. Şempanzelerin dünyasında iletişim sadece dokunsal değildir. Aynı zamanda davranışsal, yüz veya sesle de olur. Biri bol miktarda yiyecek bulduğunda diğerlerini de ziyafete çağırmak için genellikle yüksek sesle bağırır. Öyle ki bu uzun parmaklı maymunların sadece kendilerinden değil, diğer şempanze arkadaşlarından da kıymık çıkardıkları görülmüştür. Bir şempanzenin tam olarak olgunlaşması için on yıl boyunca öğrenmesi gereken çok şey vardır. Neyin tehdit olup neyin olmadığını bilmek hayati bir bilgidir. Tıpkı insanlar gibi yüz ifadeleri çoğu zaman duygularını ele verir. Dişlerini göstermeleri ve dudaklarını büzmeleri bilinmeyen bir tehdit karşısında korku ve endişe duyduklarını gösterir. Sarmaşıklarda sallanan bu yetişkin şempanzelerin gücünü ve diğer yandan küçüklerin oyun sevgisini görmek mümkündür. Mantıklı düşünme, beceri öğrenme, sosyal karmaşıklık ve ilişki kurma ve derin duygu kapasitesine sahip bir yaşam süren şempanzeler yalnızca diğer memelilerin çoğundan daha zeki olmakla kalmaz, aynı zamanda da diğer hayvanların çoğundan daha üstün bir el becerisine ve çevikliğe de sahiptirler. Konuştukları bir dil olmayabilir ama çoğu zaman kelimelere ihtiyaç duymazlar. Bu süper zeki şempanzelerin bitkileri bile tıbbi olarak kullandıkları ve bazı bitkileri sadece hasta olanların yediği bilinmektedir. Acaba dünyanın en zeki hayvanları şempanzeler mi?